Aselsan'ın kısa süre önce tanıttığı yeni sistemi, saha expo'da fazla dikkat çekmemiş olsa da, özellikle Anka üçe entegrasyonu ile büyük yankı uyandırması bekleniyor. Son teknolojiyle geliştirilen antidot, sahada Türk sihalarına önemli bir avantaj sağlayarak, düşmana kendini fark ettirmeden derin operasyon yeteneği kazandırıyor. Türk sihalarına entegre edilecek bu yenilikçi koruma sistemi, düşman hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirerek operasyon alanında rakipsiz bir üstünlük sunacak.
Haberlikten herkese merhabalar. İnsansız hava araçları, savaş uçaklarına göre daha küçük boyutlarda tasarlandığından, büyük ve güçlü radar sistemlerini taşıyabilecek yeterli kapasiteye sahip değildir. Buna ek olarak, İHA'ların taşıyabileceği radar ve sensörler, ağırlık ve enerji sınırlamalarına bağlı olarak daha küçük ve kısa menzilli versiyonlar olarak geliştirilmektedir. Bu durum, İHA'ların tehdit algılama kabiliyetlerini kısıtlamakta ve tespit edebildikleri mesafeleri sınırlandırmaktadır. Tam da bu ihtiyaçtan yola çıkan Aselsan, Saha Expo fuarında dikkatlerden kaçsa da Türkiye savunma sanayi için büyük bir yeniliği tanıttı. Aselsan'ın geliştirdiği ve Türk SİHA'larını düşman radarlarından gizleme kabiliyeti sağlayan yeni elektronik harp sistemi Antidot, kısa sürede büyük bir ilgi uyandırdı. Bu ileri teknoloji, Türk SİHA'larının havada görünmez kopyalarını oluşturmakla kalmayıp, platformların operasyonel güvenliğini ve etkinliğini önemli ölçüde artırıyor. Saha Expo iki bin yirmi dörtte üç farklı modeliyle sergilenen, ancak fuar sırasında çok fazla dikkat çekmeyen Antidot sistemi, Aselsan'ın sonrasında yayınladığı tanıtım videoları sayesinde geniş bir kitleye ulaştı. Özellikle derin operasyonlar için geliştirilen ve Anka üçe entegre edilmesi planlanan bu sistem, savaş sahasında dengeleri değiştirme potansiyeline sahip. Antidot podları, SİHA'lara elektronik harp yeteneği kazandırarak düşman hava savunma radarlarından gelen sinyalleri algılıyor, analiz ediyor ve uygun karşı önlemleri devreye sokuyor. Sistem, radar sinyallerini tespit edip yön ve konum bilgilerini belirliyor ve ardından tehditlere karşı karıştırıcı sinyaller gönderiyor. Çoklu hedef karıştırma özelliği sayesinde çeşitli hava savunma sistemlerine karşı etkili bir koruma sağlarken, SİHA'ların düşman radarlarından saklanmasını mümkün kılıyor. Bu da düşman füzelerine karşı daha güvenli bir uçuş ortamı sunuyor.
Yakın mesafeli hava savunma radarlarını belirli bir uzaklıktan algılayan sistem, tehdit unsurlarını tanımladıktan sonra aynı frekansta bir elektronik saldırı başlatıyor. Yer kontrol istasyonuyla senkronize çalışan antidot, güçlü sinyal saldırılarıyla yalnızca bağlı olduğu SİHA'yı değil, aynı zamanda filodaki diğer SİHA'ları da hayalet moduna geçiriyor. Böylece, düşman radarında üç araç görünüyor gibi algılanırken, aslında çok daha fazla SİHA olduğu izlenimi oluşuyor. Savunma sistemleri bu hayali hedeflere yönlendirilirken, gerçek SİHA'lar güvenli bir şekilde görevine devam ediyor ve düşman radar sistemlerini imha etme fırsatı elde ediyor. Dünyada İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler tarafından geliştirilen benzer elektronik harp teknolojileri bulunsa da Aselsan'ın antidot sistemi, SİHA'ların düşman radarlarında hayalet kopyalarını oluşturmasıyla öne çıkıyor ve bu alandaki özgünlüğünü kanıtlıyor.